Yani tamirci evi gibi her şey döküp taşıyor yine bunu.
Kaç tane akü var?
Kaç tane akü var?
16 tane.
16 tane.
1600 amper akü.
1600 amper.
Tabi. 100'er amperden.
Her biri 100 amper.
Tabi. Ondan sonra normalde bura 10 akü de yetiyor. 5 akü de yetebiliyor da tez bitiyor.
He.
Ondan sonra
Şuradaki kablolar şeyden mi geliyor? Güneş enerjisi.
şunlar şu rüzgar türbününden geliyor. Şu. Şunlar da güneş panellerinden geliyor. Şu da şehir elektriği.
Sen nasıl akıl ettin bunu? Nereden gördün?
Halıların altında karbon ısıtıcılar var.
Halının altında.
Isıtıcılar da bunun altında. Bununla çalışıyor.
Yani alttan ısıtma yaptınız elektrikli.
Tabi, tabi. 4000 kV'yı bulduğum zaman da her şeyi böyle full devam ediyor.
İçeride de var mı?
İçeride de var, içeride soba da var.
Evet. Şey ya.
Bunlar da şeylere, anahtarlara gitmeyeyim deyin. Bir de kaynak makinesini çalıştıramıyorum. O da inverterin az geldiğinde. Güneş enerjisinden çalışıyor. Bilgisayar
Peki aylık ne kadar elektrik parası ödüyorsunuz siz?
3 ayda falan 15-20 lira geliyor. Onu da kaynak falan, makinesi falan yaptığım zamanlar için.
Dolayısıyla Doğan Felek Spor Salonu'nda düzenlenmekte olan törende yaptığı konuşmada Başbakan Erdoğan, dualara gelmedik, dualarla geldik dedi.
Bu da hareket sensörlü bu. Işık olunca yanmıyor. Yani buraya burada karbon ısıtıcı var. Bunun altında. Yüksek elektrik yakıyor.
Eşiniz güneş enerjisinden elektrik üretiyor. Siz de rahat bir şekilde kullanıyorsunuz.
Evet.
Nasıl para vermiyorsunuz elektriğe?
Tabii ücretsiz olunca daha güzel olur.
Neler yapıyorsunuz?
Her şeyi yapıyorum mesela diye.
Çamaşır yıkıyorsunuz.
Çamaşır yok. Dolapta dağılıdır. İşte aynı bildiğin gibi.
20 derece sıcaklık var. Şu anda 20 derece sıcaklık var.
Elektrikli ısıtıyorsunuz.
Tabii elektrikle ısıtıyoruz. Yani doğal gaza ya da oduna kömüre gerek kalmıyor. 4000 kV'yı bulduğumuz zaman da böyle her taraf ısınıyor. Hatta çamaşır makinesi buzdolabı da takılı.
Ediliyor.
İnşaat ustasıyım. Kalıpçılık yapıyorum. Arada da bu işleri hobi olarak sürekli tekrar ediyorum, yapmaya çalışıyorum.
Peki güneş enerjisinden ve rüzgar enerjisinden elektrik üretiyorsunuz.
Evet.
Aklınıza nereden geldi? Nasıl yaptınız?
Bunları çocukluktan ağrı hevesiydi. Sonradan da okuma falan olmadığı için internetten araştırıp buldum. Projeler indirdim. Onların eksiklerini tamam edip hepsini bir araya getirdik. Şu anda çalışıp kullanmaya başladık yani.
Evet. Yani aylık ne kadar elektrik parası ödüyorsunuz?
Aylık elektrik parası gelmiyor. Kaynak makinesiyle çalıştığım zamanlarda 3 ayda falan bir Anca geliyor, o da 10 lira veya 20 TL geliyor.
Nasıl kullanıyorsunuz elektriği? Ne yapıyorsunuz? Aküde mi topluyorsunuz?
Panellerden geleni şarj ederek akülere dolduruyoruz. Güneşin olmadığı zamanlarda da akülerden eve kullanıyoruz. Yani depomuz aküdür.
Komşularınız bir şey söylüyor mu? Mesela komşular yüksek fatura öderken siz az fatura ödüyorsunuz.
Komşular bize de yapın, ortak yakak falan diyorlar. Şu anda da yetersiz olduğu için ortak yakmaya müsait değiliz.
Nelerde kullanıyorsunuz elektriği?
Ev ihtiyaçlarında olan her şeye kullanıyoruz.
Çamaşır makinesi.
Her çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, karbon ısıtıcı, televizyon, bilgisayar, yani evde ne kullanabiliyorsan her şeye kullanabiliyorsun.
Yerden ısıtma yaptınız elektrikli evinize.
Tabii halıların altı karbon ısıtıcı serili. Yerden alttan ısıtmalı. Yani doğalgaza dahi para vermek istemiyoruz. Bunun imkanı olursa geliştiririz. Artı dışarıya satımı gerçek olursa daha da büyütmeye devam edeceğiz. Herkes kendi elektriğini üretse dışarıdan hiçbir şekilde elektrik alma şansımız olmayacak. Çünkü devletin kendini de külfete şey yapmayacak. Bu paneller bir genç için ömür boyu, bir genç için ömür boyu kullanımlık bir paneldir.
Kaç liraya mal oldu size?
Bu şu anda paneller, aküler dahil, rüzgar türbini dahil 7 TL'ye mal oldu.
7.000 liraya.
Evet, 7.000 liraya mal oldu. Gelişmesi için de zaten bir 3.000 lira daha ilave ettiğim zaman ben 4000 KV'yı bulacağım.
Siz de istiyor musunuz böyle bir şey?
Ya yapılırsa kötü olur mu kardeşim? Türkiye genelinde yani şimdi her yere gitmişimdir ben. Bugün rüzgar enerjisinden üretilen cereyanlar var bu Türkiye'de. Söke'de olsun, Balıkesir tarafında olsun hep rüzgarla üretiliyor. Ha.
Siz ne kadar aylık elektrik parası ödüyorsunuz?
Aylık mı? <laughs> Şimdi gece karanlıkta oturursan 50 bin lira diyorum. Gece karanlıkta oturursam sırf televizyondan. Bir buzdolabı, bir çamaşır makinesi çalışıyor. 50 bin lira diyor.
Böyle bir şey ister misiniz peki siz de?
İstenilmez olur mu ya? Tabii. Yerinde olur tabii. Yapılırsa.
Vatandaşımız gerçekten takdire şayan bir çalışma yapmıştır. İmkan el verdiğinde vatandaşımız demek ki imkanlar el verdiğinde yapabiliyor. Bunu değerlendirmek gerekiyor.